Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda BİM'den satın almış olduğumuz Trax marka bin seksen Full H D çözünürlüğe sahip webcam kamerasının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda elimde görmüş olduğunuz ürünü BİM'den satın aldık. Sırf bu videoyu çekmek için aslında satın aldım. yüz yirmi dokuz T L gibi bir rakama sahip ve bin seksen çözünürlükte bize e, video kalitesi verdiğini söylüyor. Şimdi bunu sizlerle birlikte test edip de göreceğiz. Aynı zamanda üzerinde bulunan dış ses etkenli korumalı bir mikrofona sahip olduğu söyleniyor. Yine bununla ilgili de denemelerimizi yapıp göreceğiz. Şimdi gelin kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Bakalım içerisinde neler çıkıyormuş. Kutumuzdan bir tek kamera, bir de kullanım kılavuzu bizi karşılıyor arkadaşlar. Kullanım kılavuzuna şöyle bir baktığımızda ürünün tanıtımı, kurulumu, bilgisayarda hangi ortamlarda kullanabileceğimizi, işte Skype'da nasıl kullanacağız, Zoom'da nasıl kullanacağız, yine kendi uygulamasında nasıl kullanacağız gibi özelliklerinin sahip olduğu Türkçe bir kullanım kılavuzu içerisinde geliyor arkadaşlar. Bunu şöyle bir kenara bırakalım. Ürünümüze gelirsek, ürünümüz şöyle poşetin içerisine geliyor. Açılımını yapalım. Ürün kablo kalitesi olarak bayağı kalın bir kabloya sahip. Yani öyle kolay kolay kopacak bir cinsten değil. Yine alt tarafta böyle açıp bilgisayarımızın monitörümüze veya herhangi bir masanın kenarına sabitleme yapabileceğimiz bir kısım mevcut. Üst tarafta bir açma kapama tuşuna benzer görsel, bir yerde de bağlantı, bağlantı olup olmadığını gösteren bir simge bizi karşılıyor. Şimdi birazdan bilgisayarımıza taktıktan sonra bu simgelerin de daha çok ne işe yaradığını göreceğiz. Yine üzerinde bir e, laylon kaplamayla geliyor. Yine şu orta kısımda bazı arkadaşlar e, incelemeleri izlediğimde şunu yazmış. İşte neden video bu kadar bulanık gibisinden. Aslında videoyu çeken kişi şu orta kısımdan çözünürlüğü ayarlamadığından dolayı video biraz daha puslu, bulanık çıkmıştır. Üst tarafı yine oynar başlı bir yapıya sahip. Sağa sola, geriye arkaya döndürebileceğimiz bir yapı var. Kablo uzunluğumuza bakarsak, yani iki elimi açtığım zaman rahatlıkla birbirini karşılıyor. Yani ne çok uzun ne de çok kısa bir kabloya sahip. Şimdi bilgisayarımıza takalım ve kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, ürünü şu anda bilgisayarımıza taktık. Evet, ürünümüz kuruldu ve bir test edelim arkadaşlar. Şu anda evet, gördüğünüz üzere ürünün kamerası bu şekilde. Bir test yapıyorum şu anda arkadaşlar. Sol tarafta mesela F P S hızlarını vesaire görebiliyoruz. Şöyle size bu kamerada göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bir tarafta kırmızı bir ışığa sahip. Yeşil o ışık yandığı zaman kamera bağlı demek. Mesela ben şu anda webcam testinden kapatıyorum ve kapatınca gördüğünüz gibi yeşil ışık söndü ve kırmızı ışık ürünümüzün bilgisayara takılı olduğu ve enerji geldiğinin göstergesi. Şimdi ürünümüzü bilgisayarımızın monitörüne bir sabitleyelim.
Evet, şimdi uygulamadan kamerayı açtım arkadaşlar ve, e, monitörüm şu anda tam karşıdan beni görüyor ve netlik ayarı da iyi gibi görünüyor aslında. Şöyle saçımı da düzelteyim. Evet, şimdi beni hem kendi kameramdan hem de webcam'dan görebiliyorsunuz. Yine görüntü kalitesini değiştirelim. H D R Pro'yu açtık. Şuradan bir ayarlara bakalım. Şuradan profesyonel çözümü açalım. Kamera kalitesi bin seksen Full H D'de. yirmi beş F P S'e kadar destekliyor bu arada. Yine bu ekrandayken video çekebiliyor. Aynı zamanda kamerada çekebiliyorsunuz. Şimdi bir test yapalım arkadaşlar. Bakalım kameranın ses kalitesi nasıl. Şimdi video kaydına başlıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda BİM'den satın almış olduğumuz Trax markalı Full H D çözünürlüğe sahip webcam kamerasının sesini dinliyorsunuz. Ee, yani onun mikrofonunu kullanarak şu anda ses kalitesini test edebilirsiniz. Görüntü kalitesi olarak da şu anda
Yine webcam'i kullanarak görüntünün kalitesini de görebilir. Buna göre ürünü satın alabilir veya vazgeçebilirsiniz. Ama benim yorumlarıma göre ürün gayet fiyatına göre makul bir ürün. Şimdi normal kayda dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi normal kaydımıza döndük. Ürünümüz bu şekildeydi. Kutu açılımında çok bir şey yok zaten, bildiğimiz ürünümüz var ama ürün kalitesi olarak görüntü açısından iyi bir ürün. Yine bir webcam test kısmına geldiğimizde buradan ürünümüzle ilgili diğer bilgileri tekrardan bir kontrol edelim. Şu anda kameramız test ediliyor. Evet arkadaşlar, şu anda kamera testimiz tamamlandı. Sol tarafa baktığımızda kameramızın modeli ve ismi yazıyor. Kalite puanı üç yüz doksan üç puan almış. Akış hızı yirmi beş F P S'e kadar almış ki zaten yirmi beş F P S özelliğe sahip. Yine iki nokta yedi megapiksel bir görüntüye sahipken Full H D bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D görünürlüğe, çözünürlüğe sahip. E, alt tarafta yine P N G ve JPEG dosyalarındaki boyutunu, fotoğraf boyutunu bize gösterebiliyor. Oran olarak hep yüzde ellilerde bir oran almış. Bu da arkadaşlar yüz yirmi yüz otuz T L'lik bir webcam için, e, güzel bir oran. Yani fiyat performansına göre düşündüğümüzde şu anda dolar kuru yedi kırk yedi elli seviyelerindeyken böyle bir kamerayı da yüz otuz liraya BİM'den satın alabiliyorken, yani fiyat performans olarak değerlendirdiğimizde gayet makul ve güzel bir cihaz diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da BİM'den satın almış olduğumuz Trax bin seksen Full H D çözünürlüğe sahip webcam kutu açılımını ve incelemesini gerçekleştirdik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.